Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Kırmızı Hap'ta sıklıkla konuşulan alfa ve beta kavramları üzerine konuşacağız. Daha doğrusu alfa fucks, beta bucks, yani alfa siker ve beta öder kelimesi ne demek? Bunun hakkında konuşacağız. Bu kelimeyi sıklıkla duyuyoruz. Birçok kırmızı haplı erkeğin ağzından, kırmızı hap içeriği üreten insanların ağzından papağan gibi bu kelimeyi tekrarladıklarını duymuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü bu kelime kadınların doğası ile ilgili ve cinsel pazarın nasıl çalıştığıyla, erkeklerin cinselliğe nasıl ulaştığıyla ilgili önemli gerçekleri açığa çıkaran bir kelime, önemli bir dinamik. Şimdi kadınlar için cinsel anlamda değerlendirildiğinde iki tip erkek vardır. Çekici erkekler ve itici erkekler. Kadınlar çekici erkeklerle yatmak isterler ve itici erkeklerle yatmak istemezler. Çekici erkeklere kırmızı hap literatüründe alfa erkekler denir. İtici erkekler ise beta olarak adlandırılır. Kadınların alfa olarak algıladıkları erkeklerle seks yapma sebepleri beta olarak algıladıkları erkeklerle seks yapma sebeplerinden farklı olacaktır. Erkeklerin neden seks yapmak istediği oldukça komik derecede basittir. Bunu her, zaten herkes bilir. Bunun sebebini sorsanız size gülerler hatta. Ama kadınların neden seks yapmak istediği sorusu üzerine kitapların yazıldığı bir soru. Bunun evrimsel, psikolojik, dini, kültürel ve daha başka alt kategorilerden incelenebilecek birçok sebebi olacaktır. Ama soruyu kadınlar neden alfalarla seks yapmak isterler diye değiştirdiğimizde bunun kısa ve uzun cevapları olacaktır. Kısa cevap, kadınların alfa erkeklere gerçek arzu duymalarıdır. Kadınlarda şehvet duygusunu yaratan şey erkeğin alfa özellikler sergilemesidir. Bunun uzun cevabı ise kadının alfa olarak algıladığı erkeklerden yapacakları çocukların hayattan kalma ihtimalinin daha yüksek olmasıdır. Çünkü alfa erkek güç sinyalleyen erkektir. Bu doğada fiziksel güç olarak karşımıza çıkar. İnsan dediğimiz daha komplike canlıdaysa bunun duygusal, mental, ruhsal ve farklı güç varyasyonları da olacaktır. Kadına herhangi bir şekilde güç sergilediğinizde ve güçlü olduğunuzu gösterdiğinizde onun tarafından alfa olarak algılanırsınız. Tabii ki biz de bir hayvan olduğumuz için her zaman fiziksel güç bunun en temel seviyesidir. Bedenimiz bizim hayatta kalmamızı sağlayacak şeyleri yapmamızdan mutlu olmamızı ve arzu duymamızı sağlayacak şekilde evrimleşmiştir. Bu sebeple cinsel arzu ve şehvet duygusu kadındaki evrimsel hayatta kalma dürtüsünden doğar ve kadının bedeninde arzu yaratarak onun cinsel stratejisi için en avantajlı seçeneği seçmesini sağlar. Kadınların erkekleri neye göre çekici bulduklarının altında yatan evrimsel dinamik de işte budur. Peki, kadınlar neden betalarla seks yapmak isterler? Bunun bir sürü farklı sebebi olabilir. Bu sebepler genel olarak o erkeği ilişkide tutabilme motivasyonu altında dallanıp budaklanacaktır. Peki neden betalarla ilişkileri olsun isterler? Kadınlar gençken ve cinsel pazar değerlerinin zirvesindeyken daha çok alfa özellikleri yüksek erkekleri seçmeye yönelimli olacaklardır. Ve bu seçimlerinin altında yatan temel motivasyon şehvet ve cinsel arzudur. Fakat yaşlanmaya başladıklarında artık şehvet ve cinsel arzu önemini yitirmeye başlar. Eskisi kadar önemli değildir. Ve eğer görüştürdükleri, görüştükleri alfalardan birisini evliliğe kapatmayı başaramamışlarsa öncelikleri alfa düzleminden beta düzlemine doğru kaymaya başlar. Çünkü artık yaşları geçiyordur. Yeterince eğlenip parti yıllarında yeterince alfalarla takılmışlardır. O dürtüyü içlerinden atmışlardır. Ve daha da önemlisi çocuk sahibi olma aciliyetleri hızla artıyordur. Sonuçta kadınlarda çocuk sahibi olmaya, çocuk doğurmaya yönelik bir dürtü var. Çünkü bedenleri bunun üzerine evrimleşmiş, bunun üzerine inşa edilmiş. Ve bunu ne kadar ertelerlerse aslında psikolojik anlamda kendilerini o kadar sıkıntıya sokuyorlar. Ve burada evrimsel süreçte yalnız kalmanın kadınlar için ölüm anlamına geldiğini de tekrar hatırlatalım. Bu sebeple yalnızlık korkusu, çocuk aciliyeti ve alfaların onun o ponçik kalbinde yarattığı kırıklıklardan aldığı motivasyonla eli yüzü düzgün nur topu gibi bir betayla sevgili olur. Betalar iyidir, sevgileri büyüktür, güvenlidir, rahatlatıcıdır, sıcaktır, ilgilidir, önemser, dinler, eve her geldiğinde çiçek alır, her gün evi temizler, ona yemek yapar, ona bir kraliçe gibi davranır. Neredeyse mükemmel olan bir erkektir ama aynı zamanda kadınların onları neden arzulayamadıklarını bir türlü anlayamadıkları erkek modelidir. Çünkü bu erkekler alfa dışında her şeydir ve alfa olmadan cinsel arzu olmaz. Sonuç olarak tüm bunlar bizi Kırmızı Hap'ta anlattığımız alfa fucks, beta fuck, beta bucks dinamiğine getirir. Yani alfalar sikerler, betalar ise öderler.
Çünkü alfalar çekicidir, betalar ise iticidir. Kadınlar alfalarla istekle, betalarla ise zorunluluklarından birlikte olurlar. Daha iyi seçenekleri olmadığından ve erkek seçimleri konusunda taviz göstermeleri gereken bir konumda oldukları için onlarla birlikte olurlar. Ama onları gerçekten arzuladıkları ve şehvet duydukları için onlarla birlikte olmazlar. Kadınlar betaları arzulamadıklarını bilirler ama onları neden arzulayamadıklarını anlayamazlar. Bu dinamik ilişkilerde de sıklıkla karşımıza çıkar. İlişkilerin bitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi erkeğin ilişki içerisinde ilişkiye alfa olarak girip ilişkinin içinde betalaşmasıdır. Ve bu kadın için tam bir hayal kırıklığıdır. Çünkü kadınlar erkek seçerken tıpkı borsadan bir hisse seçimi yapar gibi erkek seçerler. Seçtikleri her erkek onlar için bir yatırımdır. Ve ilişki içerisinde alfadan beta'ya dönüşmüş bir erkek kötü bir yatırım demektir. Kadın o erkeği alfa zanneder, alfa diye alır, alfa diye ona bütün yatırımlarını yapar, belki de alfa diye evlenir ve alfa diye ona çocuk verir. Ama ondan sonra bu adamın tam bir beta olduğunu fark eder ve bu kadının o yumurtalarının rüp diye içine kaçmasına sebep olur. Oldukça iticidir. Ama kadınlar bunun sebebini bir türlü anlayamazlar ve artık birlikte oldukları adamı neden arzulayamadıklarını öğrene farkında varamadıklarında, arzulayamadıklarını anladıklarında ama neden arzulayamadıklarını anlayamadıklarında o zaman bir vicdan azabı içerisine girmeye başlarlar. Çünkü her şey doğruymuş gibi görünür. Çünkü zaten bu kadınlar istediği her şeye sahipmiş ve bunlar için şükür etmesi gerekiyormuş gibi görünürler. Ama bir türlü minnettar olamazlar çünkü bir şey doğru değildir. Bir şeyde bir sıkıntı vardır ama o sıkıntının ne olduğunu anlayamazlar. İşte o sıkıntı o erkeklerin artık itici bir erkek olmasıdır ve o kadınların artık kocalarına, erkeklerine eskisi kadar arzu duyamamalarıdır. İlişkilerin ve evliliklerin ilerleyen düzen, ilerleyen seviyelerinde, süreçlerinde kadınlardan işte bana yeterince çiçek çikolata almıyorsun, beni yeterince tatile çıkarmıyorsun, benimle yeterince ilgilenmiyorsun, bla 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 diye şikayet etmelerinin altında yatan sebep aslında budur. Aslında kadın gerçekten adam bunları yapmadığı için şikayetçi değil. Kadının asıl şikayetçi olduğu şey kocalarının iyi bir yatırım olmadıklarını anlaması, kanıtlamaları. Ve aslında şikayet olduğu, şikayetçi olduğu şey budur ama bundan şikayetçi olduğunu bilmez. Çünkü bundan şikayetçi olduğunu itiraf etse, kabul etse kendisini kötü hisseder. Bu yüzden sıkıntının başka bir şey olacağını düşünür, başka bir şey olması gerektiğini düşünür ve sorunları başka şeylerde arar. Kocam artık bana yeterince ilgili değil, bana yeterince çiçek almıyor, beni tatillere çıkarmıyor, beni dinlemiyor, benimle ilgilenmiyor. O yüzden onu arzulamıyor olmalıyım diye düşünürler. Halbuki sebebin bununla alakası bile yoktur.
Şimdi alfalar neden sikerler ve betalar neden öderler? Kadında cinsel arzuyu yaratan şey alfa özellikleridir. Bu ne demek? Yani erkeğin fiziksel olarak güçlü olması, duygusal olarak güçlü olması, zihinsel olarak güçlü olması, ruhsal olarak güçlü olması, muhtaç olmaması, opsiyonları olan ve tercih edilen bir erkek olması ve zaman zaman bu opsiyonlarını değerlendiriyor olması, kadınlara ulaşabiliyor olması, kadınların yatmak istediği ve erkeklerin olmak istediği bir erkek olması, statüsünün yüksek olması, belki de ünlü olması, saygı görülüyor olması. En önemlisi bir kadından almak istediği şeyleri alamayacağını fark ettiğinde arkasını dönüp çekip gidebilecek omurgayı gösterebilmeye yeteneğine sahip olması. İşte alfa özellikler budur. Alfalar bir kadınla takılırlar, eğlenirler, iyi vakit geçirirler. Bunu yapmak için o kadınla sevgili olma zorunluluğu içerisinde hissetmezler. Kendilerinin onlara bir ilişki borcu olmadığını, kadınların da kendilerine bir seks borcu olmadığını bilirler ve buna göre davranırlar. Bir kadını beğendiklerinde oturup bunun için düşünmeden giderler, giderler onlarla tanışırlar, eğlenip iyi vakit geçirmeye çalışırlar ve eğer yeterince ilgi görmediklerini ve istenilmediklerini, arzulanılmadıklarını fark ettiği, fark ederlerse oradan uzaklaşırlar ve giderler, kendilerini isteyen başka bir kadın bulurlar. İşte alfa budur. Alfa bolluk zihniyetidir. Alfa denizde bir sürü balık var zihniyetidir. Alfa dondurmanın bir sürü farklı çeşidi var zihniyetidir. Gerçek bir alfa dışarıya çıkar, eline bir kaşık alır ve o kaşığı erişebildiği bütün dondurma aromalarına daldırmaya çalışır. Ya da oltasını alır, denize gider, kıyıya gider ve olabildiğince, avlayabildiğince bütün balıkları avlamaya çalışır. Bunu kendisi için yapar. Eğlenmek ve iyi vakit geçirmek için yapar. Kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yapar. Beta dediğimiz arkadaşsa alfa özelliklere sahip olmadığı için cinsel anlamda çekici değildir ve bu özelliklerdeki eksikliklerini ödeyerek, hani ilgiyle, zamanla, enerjiyle, parayla, sevgi sözcükleriyle, çiçeklerle, çikolatalarla, pahalı tatillerle ve ne yapabilirse, neyle ödeme yapabilirse onunla bir şekilde ödeyerek alfalıktaki eksikliklerini kapatmaya çalışan erkektir. Yani bu aslında bir nevi arzunun pazarlığını yapmaya çalışan erkektir de diyebiliriz. Ve bu podcast'i bir süredir takip ediyorsanız arzunun pazarlığının asla yapılamayacağını söylediğimizi de hatırlıyor olmalısınız. Bu kırmızı hapın en temel kanunlarından bir tanesidir arkadaşlar. Bir kadının sizi arzulayabilmesi için onu asla ikna etmemelisiniz. O arzu organik bir şekilde kendiliğinden gelişmelidir. O arzuyu kadın sizin karakterinizden, cesaretinizden, sahip olduğunuz şeylerden almalıdır. Size baktığında sizde arzulanabilir bir erkeği görmelidir.
Alfa ve beta aslında bir zihniyet. Alfa bolluk zihniyetidir, beta muhtaçlık zihniyetidir. Alfa denizde çok balık var zihniyetidir. Beta benim için yaratılmış sadece bir kadın var. Ben zaten çok da istenilen bir erkek değilim ve o kadını bulduğum zaman bütün tırnaklarımla, dişimle o kadına tutunmalıyım ve o kadın beni asla bırakmamalı ve ben de asla yalnız kalmamalıyım zihniyetidir. Alfa kendine odaklanmanın ve kendini geliştirip kendini gerçekleştirmeye çalışmanın zihniyetidir. Beta ortalama bir erkek olarak kalmanın ve yaptığı her şeyin altında kadına ulaşmak için o şeyleri yapmanın zihniyetidir. Alfa hayatına iyi şeyler katmak için para kazanır. Beta kadınlara uza- ulaşmak için para kazanır. Alfa iyi görünmek ve iyi hissetmek için vücut yapar. Beta kadınlara ulaşmak için vücut yapar. Alfa kadınlarla eğlenip iyi vakit geçirmek için kadınlarla görüşür. Beta kadınları yatağa atmak için kadınlarla görüşür. Alfa'nın amacı cinsellik değil, eğlenip iyi vakit geçirmektir. Cinsellik zaten ona doğal bir şekilde gerçekleşir, başına gelir. Beta ise amacı cinselliktir. Cinselliğe ulaşmaktır. Cinsellik onun için çözmesi gereken bir problemdir. Alfa cinselliği düşünmez. Cinsellik zaten onu bulur. Sadece hayatını eğlenceli bir hale getirmekle meşguldür. Tüm bunlardan dolayı alfa çekicidir. Yani alfa sekse ulaşabilen erkektir. Beta ise iticidir. Beta sekse ulaşmakta sıkıntılar yaşayan bir erkektir. Beta sekse ulaşamamasını kafaya çok takan erkektir. Alfa için kadınlar hayatın amacı değildir. Hayat yolunda zaman zaman beraber ilerledikleri yoldaşlardır. Betalar için kadınlar hayatın amacıdır. Ulaşılması gereken şeylerdir. Bütün mutluluğun, neşenin ve hayatta istenilen her şeyin kaynağıdırlar. Ve onlar için her şey kadın içindir. Kısacası alfa hayatının merkezine kendisini almış erkekken beta ise hayatının merkezine kadınları almış erkektir. Hayatının merkezine kendisini almış erkek çekicidir. Bundan dolayı cinselliğe ulaşabilir. Hayatının merkezine kadınları almış erkekler iticidir. Bundan dolayı cinselliğe ulaşamazlar. Ulaşsalar bile kadınlar onlarla onları gerçekten cinsel anlamda arzuladıkları için değil, başka sebeplerden ve motivasyonlardan ötürü birlikte olurlar. Betaların her zaman alfalıklarından kalan o boşluğu, yani alfa olmayışlarından kalan o boşluğu bir şekilde ödemeleri gerekir. Kadın sürekli onları onlara düzenli olarak çiçek aldırarak, çikolata aldırarak, ev işlerinde yardımcı olmasını sağlayarak, yemek yapmalarını sağlayarak, çocuğa bakmalarını sağlayarak, başka şeyler yaptırarak, tatillere çıkarttırarak, kendilerine alışveriş yaptırtarak, başka şeyler yaptırtarak bir şekilde sürekli alfa olmayışlarının bedelini onlara ödetirler.
İşte alfa siker beta öder dinamiğinin altında yatan gerçekler bunlardır arkadaşlar. Cinsel pazarda çekici olan, yani alfa özellikler gösteren, simgeleyen, sinyalleyen erkekler cinselliğe ulaşabilirler. Bu erkekler kadınların tercih ettiği, kadınların birlikte olmak istediği opsiyonları olan ve tercih edilen erkeklerdir. Betalar ise itici olan, ilişki odaklı olan, kadın onayı peşinden koşan, hayatının merkezine kadınları almış olan ve bütün hayat amacı bir kadınla bir ilişki ya da bir evlilik içerisinde olup o kadını mutlu etmek olan adamlardır. Bundan dolayı kadınlar bu adamları çekici bulmazlar. Bu alfa siker beta öder kelimesini çok yanlış anlıyorlar. O alfa sikerdeki alfa siker, alfa işte kadınları siker geçer bırakır, değer vermez, asla sevmez demek değil arkadaşlar. Alfa siker demek alfa karakterli olan erkekler cinselliğe ulaşabilirler, kadınlar tarafından arzulanabilirler. Alfa olmayan beta olan erkekler ise cinselliğe ulaşamazlar, kadınlar tarafından arzulanamazlar demektir. Bu onun iyice anlaşılması gerekiyor. Evet, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Umarım bazı kavramları açığa çıkarabilmişizdir, kavuşturabilmişizdir. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.